Değerli İl Başkanı ve yöneticilerim ve kıymetli protokol.
Adıyaman'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Valilik önündeki Atatürk Anıtı'nda gerçekleşen programda anıta çelenk sunuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla program devam etti. Törene Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman İl Başkanı Mehmet Sırrı Burak Binzet'in yanı sıra parti yönetimi ile üyeler katıldı. Programda konuşan C H P Adıyaman İl Başkanı Mehmet Sırrı Burak Binzet, kurtuluş mücadelesinin ve kuruluş iradesinin siyasi önderi Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuz yaşında olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurulurken yaşanan heyecanın anısına bugün de hissettiklerini söyledi.
E, partimizin değerli yöneticileri, bugün biliyorsunuz e, partimizin doksan dokuzuncu kuruluş yıl dönümü. Aslında e, konuşmak gereken çok şey var ama bütün onların hepsini partimiz seksen bir ilde yayınladığı bir metinle zaten belirtiyor. Burada bir tek şeyi söylemek istiyorum. Oturdukları koltukları Atatürk yüzünden oturabildikleri koltukları Atatürk'ün kazancı olarak, Atatürk'ün kendilerine bahşi olarak e, verdiği insanlar hutbelerde, anmalarda Atatürk'ün adını anmaktan imtina ediyorlar. Bilmeliler ki eğer Atatürk olmasaydı ne o koltuklara sahip olabilirlerdi, ne o mecliste o şerefli, onurlu koltukta oturabilirlerdi. Buradan hepsini o hareketlerinden dolayı lanetliyorum. Bilmeliler ki Cumhuriyet Halk Partisi ilelebet, ilelebet sonsuza kadar Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte sonsuza kadar bu vatanda kalacaktır, payidar olacaktır. Bundan yana hiç kimsenin kuşkusu ve katkısı olmasın. Çok teşekkür ederim. Eğer müsaade eder, Cumhuriyet Halk Partisi doksan dokuz yaşında. Bugün bu tarihi mirasın coşkusuyla kutlamak ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının hep birlikte inşa etme kararlılığımızı bir kez daha güçlü bir sesle beyan etmek için burada bir aradayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde siyasi faaliyetlerine başlayan Cumhuriyet Halk Partisi, ülkemizin kuruluş mayasını oluşturan ve genç Cumhuriyeti büyük bir yıkıma yol açan tek adam rejiminin talan düzeniyle geçirilmiştir. Demokrasiyi, adaleti, kalkınmayı yok sayan Talan ve tek adam rejiminin sonucunda çok boyutlu bir burhan ağır tahribat yaşatmaktadır.
Sayın İl Başkanım, değerli